Çok değerli dostlar, herkese merhabalar. Hazar Kağanlığı tarihi 150 yılı aşkın bir zamandır tarihçilerin odağında ve aynı zamanda tabii ki tarih okurlarının ve tarih meraklılarının da odak noktasında olan bir konu. Bunun pek çok nedeni var. En başlıca neden tabii ki Hazarların Bizans İmparatorluğu gibi veya Emevi Halifeliği gibi, Abbasi Halifeliği gibi devletlerle çok yoğun bir ilişki içerisinde olması. Diğer taraftan Ruslar gibi, Ermeniler gibi, Gürcüler gibi halklarla da yakın temas içerisinde olmaları veya Macarlar gibi. Dolayısıyla ister Bizans tarihi çalışın veya merak edin, isterse Arap Halifeliği ile ilgili bir konuya dalın veya işte Ermeni veya Gürcü veya bir Macar olun. Eninde sonunda tarihin yolu sizi Hazarların sokağına çıkarıyor. Dolayısıyla işte bu nedenle Hazar tarihi dünyada pek çok kimsenin merak etmiş olduğu bir tarih veya araştırmacıların ele almış olduğu bir tarih. Diğer taraftan Türk tarihi açısından da önemli. Çünkü Türk tarihinin önemli bir dönemini kapsıyor. 650'li yıllardan 965'e kadar süren 300 yıllık bir tarihle karşı karşıyayız ve bu tarihi dolu dolu geçiren bir devlet. 100 yıl boyunca Arapların kuzeye doğru çıkmasını engelleyen ve bu sırada ciddi mücadeleler sergileyen bir halk, bir devlet. Diğer taraftan Rus tehlikesi altında bulunan bir devlet. Doğudan Peçenekler ve Uzlar gibi halkların saldırısı altında ve Kırım'da da Bizans İmparatorluğu'yla ilişki içerisinde ve aynı zamanda kendi sınırları dahilinde yaşayan Bulgarlar gibi, Burtaslar gibi veya Macarlar gibi vesaire halklarla da yine ilişki içerisinde. Ama Hazar tarihi çalışmak gerçekten hiç kolay değil ve bir sürü spekülatif meselesi var. İşte en bilinenleri işte Museviliği ne zaman kabul ettikleri meselesi veya niçin kabul ettikleri meselesi. Ama
Ancak ben bugün daha farklı bir meseleye temas etmek istedim. O da Hazarların İtil Irmağı boylarında ve batısındaki topraklarda ne zaman ortaya çıktıkları konusu. Tabii bazı tarihçilere göre, 19. yüzyılda yaşayan bazı tarihçilere göre bu çok kolay cevaplanabilir bir soru.
Onlara göre Hazarlar Slav boyuydu veya Sarmat kökenlilerdi. Fakat daha sonraki incelemeler bu görüşleri yırtıp attı ve Hazarların daha sonraki bir tarihte Kafkasya'ya gelen Türk dili bir halk olduğunu ortaya koydu. Fakat yine de bazı tarihçiler onların 2. 3. yüzyılda Kafkasya'da var olduklarına dair görüşler ortaya attılar veya görüşlerini sürdürdüler. Hatta bazı yazarlar bu görüşleri yakın tarihlere kadar da ifade etmeye devam ettiler. Fakat esasında 2. 3. yüzyıllarda evet bazı kaynaklarda Hazarların Kafkaslar'da faaliyet gösterdikleri ve çevre bölgelere saldırılar tertip ettiklerine dair kayıtlar varsa da bunların hiçbirisi diğer kaynak gruplarıyla desteklenebilir kayıtlar değil ve çoğu da 8. 9. yüzyılda yazılmış veya daha önce yazılmış eserlerin kopyaları ve dolayısıyla mesela Hun adı çıkarılarak yerine Hazar adı eklemleniyor veya Bulgar adı çıkarılıp yerine Hazar adı eklemleniyor. Dolayısıyla bunu tahmin edemeyen tarihçi pekala diğer Bizans kaynaklarında Hazar adı yokmuş, yani bunu mesele etmeyip bir Alban kroniğinde veya bir Ermenice bir kaynakta Hazarlar var diye bize 2. 3. yüzyılda Hazarların varlığından bahsettiler. Fakat burada esas olan şey birbirinden farklı kaynak gruplarında Hazarların ortaya çıktıklarını işaret eden kaynaklar ne oldu? Ve biz bunu ancak 570'li yıllarda buluyoruz. İşte mesela bir Pehlevice bir kayıt, Bahman Yaşt veya Zahariya Rehator'un eseri veya Çince bir kayıt bize 570'li yıllarda artık Hazarların bu bölgede olduğunu sağlamasını yapan, birbirinin sağlamasını yapan bir kayıt yekünü sunuyor. Tabii 570'li yıllarda Hazarların bu bölgede ortaya çıktıklarını mantıki olarak da kabul edebiliriz. Çünkü bu tarihler Göktürklerin Kafkasya'ya sefer düzenlemiş olduğu yıllar. Hepimizin artık gayet iyi bildiğini düşündüğüm şekilde Göktürkler Eftalitleri de yendikten sonra Çin ipeğini batıya doğru nakletmek istiyorlardı Sasaniler üzerinden, ama Sasanilerin bu konudaki daha farklı bir şeyleri vardı, politikaları vardı. O da Çin ipeğine ihtiyacımız yok. Bizim zaten Kafkasya'da ipek tezgahlarımız var. Kendi ipek sanayimizi kullanarak biz bunu batıya doğru sevk ederiz diye düşünüyorlardı. Ve hatta bu uğurda Bizans İmparatorluğu'nda karşılarına alarak Suriye limanları üzerinden bunu dünyaya açmayı düşünüyorlardı. Bu projenin bir şeysi, bir noktası da Göktürklerin bu taleplerinin reddedilmesiydi. Ama Göktürkler tıpkı Hannibal gibi kendilerine farklı bir yol açmaya karar verdiler. O da Aral Irmağı'nın gölünün kuzeyinden geçerek işte Kırım'a doğru uzanan saha ve 570'li yıllarda Göktürkler bu bölgelere, yani İtil ve Irmağı'nın ve çevresi ve batıya doğru uzanan bölgelerde ve Kafkasya'ya doğru sefer düzenlediler. Ve öyle anlaşılıyor ki Alanları ve Utrigurları ve belki de Onogurları egemenlik altına aldılar. İşte tam da bu yıllarda öyle anlaşılıyor ki Göktürklerin bölgeye yerleştirmiş olduğu veya kendiliğinden bu bölgeye gelen bir halktılar Hazarlar. Ve dil özellikleri de ve sonraki yıllardaki kimi Süryanice kayıtlar, mesela Ebo'nun kroniğinde olduğu gibi, onların Altay Dağları çevresinden geldiklerini işaret eden çeşitli kayıtlar da aslında Hazarların Tiyele boylarına mensup boylardan bir tanesi olduğunu gösterdi veya böyle bir kanaat ortaya çıktı. Dolayısıyla Hazarlar 2. 3. yüzyılda var olan bir boy değil, aksine bizzat Göktürklerin Kafkasya'ya düzenlemiş oldukları bir sefer neticesinde bölgeye gelmiş ve ardından da onların, Göktürklerin Kafkasya'daki egemenliklerini devam ettiren bir uydu gücüne dönüşmüş bir halk oldular. Hazarların tarih sahnesinde var olmuş oldukları ilk tarih, ilk dönem bu. Fakat tabii ki onların bir siyasi güç olarak bundan sonraki hikayeleri ise farklı bir mesele ki ondan da ümit ediyorum bir sonraki videoda bahsedeceğiz.